Tam var ya, keyif yapılacak yer. Tam ziyafet çekilecek yapılacak yer. Evet, tüpümüz de burada. Lan. Aha. Aha, tüp bitti. Bari. Aha. Ne olacak? Tüp de yanmıyor. Sen yanma yanma. Git kötü tüp. Demokraside çare tükenir. Ben de tükenmez arkadaşlar. Evet. Bir tırcı asla pes etmez. Biz doğada yaşıyoruz. Tüpünüz her an her yerde bitebilir. Ama demokraside çare tükenir, bizde tükenmez. Evet, ateşimiz oluyor yavaş yavaş. Ben bunu gazeteyle gene pişiririm, gazeteyle. Şu manzara, şu güzellik kaçar mı be? Allah Allah. Yanıyor. Yavru gibi yanıyor. Ya. Ya şu ziyafet başka bir yerde bulabilir misiniz? Allah Allah. Yumurtamız da oldu ha. Bunun bir eksiği biberi. Hop. İşte bu kadar. Ekmeğimizi de ıslak ekmeğimizi ateş bulmuşken. Ha. Allah Allah. Avratlar şoför oluyormuş. Lan onlar ne anlar lan şoförlükten? Ana, tandır ekmeği oldu ha. Allah Allah. Vallahi yanıyor. Lan bu güzelliği başka bir yerde bulabilir misiniz ya? Şu manzaraya bir bakın ya. Şu yumurtanın güzelliğine. Allah Allah. Evet arkadaşlar. Yumurtamızı yiyelim. Ya Allah. Ya şu güzelliğe bak ya. Suyun sesinde, ormanlık bir tarafta, ağaçlar her yerde. Ya şu güzelliği lan. Lan millet parayla bulamıyor bunu. Parayla, parayla. Evet, yumurtamızın tadına bakıyoruz. Közde yumurta, Ortega usulü. Süper. Allah Allah. Yanıyor. Allah Allah.